Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Çorum ili nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. 14 Oğuzlar 18.690, 13 Dodurga 22.521, 12 Laçin 23.466, 11 Ortaköy 29.421, 10 Boğazkale 30.789, 9 Uğurludağ 37.669, 8 Kargı 74.653, 7 Bayat 79.309, 6 Mecitözü 81.115, 5 Osmancık 100.489, 4 İskilip 110.765, 3 Alaca 147.414, 2 Sungurlu 249.750, 1 Merkez 302.858. Türkiye'de yaşayıp Çorum ili nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı 1.308.909. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.